Kadın vuruldu.
Sen kim vurdu lan?
Fragman daha ilk saniyesinde izleyiciyi boğazından yakalıyor. Sorular havada uçuşuyor. Kim neden vurdu beni? Seni vuranı gördün mü? Bulmuşlar mı Mercan'ı vuranı? Bu bölümde artık kimsenin masumiyet zırhı kalmamış gibi. Herkes şüpheli, herkes potansiyel bir fail. En çarpıcı repliklerden biri hiç kuşkusuz. Kadına kurşun sıkmak bizim kitabımızda yazmaz abi. Bu cümle, dizinin ahlaki çizgisini netleştiriyor gibi görünse de, hemen ardından gelen gerçek her şeyi altüst ediyor. Tetiği çeken İlyas'mış. İşte tam burada Arafta yine adının hakkını veriyor.
İlke mi, sadakat mi, hayatta kalma içgüdüsü mü?
Fragman bize şunu soruyor. İlkeler gerçekten zor zamanlarda mı belli olur? Yoksa sadece güzel laflardan mı ibarettir? Mercan'ın durumu bölümün kalbi. Kanon tek evladımı da kaybedersem yapamam ben.
Yaşayamam.
Bir annenin ya da babanın çaresizliği, dizinin mafya hattını paramparça edip, bizi doğrudan insano bir acının ortasına bırakıyor. Doktorun soğuk gerçeği ise tokat gibi. Hastamız şu an kritik bir durumda. Ve ardından gelen o karanlık, neredeyse acımasız yorum. Bir ölemedi. Bu cümle, dizinin vicdan testlerinden biri. İzleyici burada ister istemez rahatsız oluyor ve tam da bu yüzden sahne etkili. Tahir karakteri ise bu fragmanda tam anlamıyla bir psikolojik gölge.
Rüyamda Tahir'i gördüm.
Fiziksel olarak sahnede olmasa bile herkesin zihninde.
Tahir ölseydi ne yapardım? Sorusu, karakterlerin pusulasını artıyor.
Hele ki şu meydan okuma.
Sen kim oluyorsun lan?
Benim karşımda öpürdeterek kahve içiyorsun. Ve ardından gelen efsane replik. Sana Tahir kadar yakın, ateş kadar uzağım. Bu söz, hem tehdit hem de güç gösterisi. Ama aynı zamanda büyük bir ikiyüzlülük ihtimalini de barındırıyor. Fragmanın en tartışmalı tarafı şu. Herkes Mercan için endişeli görünüyor ama gerçekten öyle mi? Mercan'ı ziyarete gittim deme sakın. Bu cümle, vicdanla çıkar arasındaki çatlağı ele veriyor. Acaba Mercan bazıları için bir insan değil, sadece bir denge unsuru mu? Düşmanları sevindirmemekten bahsedilirken, düşmanlarımızı daha fazla mutlu etmeyelim. Asıl korku Mercan'ın ölmesi mi, yoksa onun ölümüyle dengelerin değişmesi mi? Fragman boyunca bir çelişki hissi var. Davranışları iyi ama bakışları dövecek gibi.
İşte Arafta tam da bu noktada güçlü. Kimse tek yönlü değil. Herkes hem haklı hem suçlu olabilecek kadar gri.
eleven. Bölüm three.
Fragman, sadece Mercan'ı kim vurdu sorusunu değil, bu dünyada gerçekten masum kalan var mı sorusunu da ortaya atıyor. Ahlak, sadakat, korku ve güç, hepsi aynı masada ve kimse güvenilir değil. Sağ gösteren El Mercan'ın hikayesini tek bir an bile kaçırmak istemiyorsanız, kanala abone olmayı unutmayın. Çan zil simgesine tıklayın, yeni bölümlerden ilk siz haberdar olun.
Thumbs up videoyu beğenmeyi.
Konuşma balonu sizce Mercan'ı gerçekten kim vurdu? İlyas tek başına mı? Yoksa daha büyük bir oyunun parçası mı? Yorumlarda mutlaka yazın.